İşlemimize devam edeceğiz çocuklar. on üç artı on sekiz, on, on daha yirmi, sekiz, üç daha on bir, otuz bir eder. on beş artı on sekizde on, on daha yirmi, sekiz, beş daha on üç, yirmi, on üç daha otuz üç. on sekiz artı on sekizde çocuklar direkt otuz altı diyebiliriz. yirmi artı on sekiz, yirmi, on daha otuz, sekiz daha otuz sekiz. yirmi dört artı on sekizde yirmi, on daha otuz, sekiz, dört daha on iki, kırk iki. yirmi altı artı on sekiz işlemine bakalım. yirmi, on daha otuz, sekiz, altı daha on dört, kırk dört eder. Son olarak yirmi sekiz artı on sekize bakalım. yirmi, on daha otuz, sekiz, sekiz daha on altı, otuz, on altı daha kırk altı eder.